Hani hikayemsi anlatılır ya, hatta bazı büyük velilerden de ifade edilir. Birisi talebesini çok seviyor ama diğerleri e, hocası o talebeyi sevdiği için e, hasetlik edip çekemiyorlar. Ama bir gün hoca efendi o talebeyi niye sevdiğini onlara göstermek için diyor ki e, hadi bakayım diyor, e, bir güvercin veriyor. Oradan sonra hadi şu güvercini herkes hiç kimsenin olmadığı yerde bunu kessin getirsin diyor. Herkes güvercinleri kesip getiriyorlar. Ama Hoca Efendi'nin sevdiği öğrenci elinde güvercinle geliyor. Tabi arkadaşları hepsi gülüşüyorlar, alay ediyorlar. Hiç kimsenin olmadığı yeri bulamadın mı, kuşu kesemedin gibisine. Ama hocası diyor ki onların yanında, yavrum diyor sen niye diyor kesmeden getirdin? Diyor ki efendim siz hiç kimsenin olmadığı bir yer dediniz hocam. Ben nereye gittiysem orada Allah'ı gördüm. Her yerde Allah hazır ve nazır. Nereye gittiysem orada O. Onun görmediği, bilmediği bir yer yok ki ben kesemedim diyor. Ve çocuklara diyor ki bak gördünüz mü? Ben niye bunu daha çok seviyorum? Sebebi işte bu diyor yani. Öğrencilere o öğrencisinin e, kabiliyetini, dolayısıyla idrakını, efendim hikmetini onlara güzelce öyle ifade ediyor yani.